Gelelim efendim ee, dinleyicimiz sen dedi, saçı dedi böyle tepede toplamanın efem hadi şerifte de geçiyor, deve hörgücü gibi diyor, o dikkat çekiyor çünkü o ee, yani onun tepede toplayacağına yan taraf veya arka taraf aynı şekilde toplasın ee, çünkü bizim de zaman zaman dikkatimiz çek ama başı örtü tamam başı örtü de. Başına örtü takıyor, o da yumruk gibi tepede böyle gözüküyor. Otomatik olarak 10 kilometreden erkeğin dikkatini çekiyor ve bakıyor. E ne oldu? Örtüden murat neydi? Örtüden murat neydi? Kadının aynı şekilde vücudunu belli etmeyecek şekilde, aynı şekilde örtülmesi. Yani dışarıda birisi ana dönüp ona bakmaması gerekir. E, şimdi mesela e, şort giyen veyahut da sadece süt diyen, giyen bir sürü şey var falan bakıyorsun. E, bunlar hasta vücudunu teşhir etme hastalığına yakalanmış. Hatta bir tane Amerika'da var diye iki sene önceydi. Ee, öyle şortlu ve südyenli şeye binmeye kalkıyor falan. Ama uçağa binmeye kalkıyor. Amerika'da paldır küldür bunu indirmişler. Vay demiş de demokrasinin memleketi. Onlar demokrasi deyince herhalde böyle ilke çağdaki yaşayan insanlar gibi çıplak gezen yerler falan. Demokrasi öyle anlıyorlar herhalde. Türkiye'de de böyle öyle anlayanlar değil mi? Hayvan demokrasisi. Evet evet hayvandan da aşağıya. Çünkü Allah-u Teala belhüm edal buyuruyor böylelerine. Hayvandan da aşağıdır. Evet, dolayısıyla e, dolayısıyla e, dikkat çektiği için hadis-i şerifte demen edilmiş yapmamalı. Efendim e, ya ama aması yok ya. Yani sen oturduğun zaman bu saçı aynı şekilde öyle yapmamak suretiyle başında gene e, örer misin veya başka arkasına tokalar mısın bunu yapabiliyorsun yani. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.